Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yeni hesabım Clancy'yi açıyorum arkadaşlar. Karakterim biri. O zaman ilk önce görev, görevlerim görevlerimize bakalım. on beş düşmanı yok et, Brock, Poco veya Berry. Arkadaşlar bende de tam Berry varmış. O zaman tek hesaplaşma yapmayalım. Boya savaşı yapalım. Yeni etkinlik geldi arkadaşlar. Bro şey yeni sezon da geldi arkadaşlar. Sandy'nin bir kostümüydü galiba. Bir bakalım. He, deniz anası. Deniz anası Sandy arkadaşlar. O zaman ben boya savaşına girdim. Maç başlıyor. Evet.
Let's melt your hopes.
İlk önce topun oraya yapacağım arkadaşlar.
So, you got me.
Topu almaya giderken ölsünler. Biz bu takımı alırız arkadaşlar zaten. Ben boya savaşını çok iyi biliyorum.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Boya savaşını çok seviyorum. Eskiden de vardı arkadaşlar.
I'm not gonna sugarcoat it.
Öldüm ya. Ulti kurtar şey yapacak. Kullanacak.
Ain't no valley low enough.
Hayır, öldürmem lazım onları. Arkadaşlar onlar seksen sekiz, doksan oldu.
Here comes an extra scoop of berry or oh, peace at last.
Ve onlar kazandı. Kazandı. Yenildik biz. <laughs> Dedim ki ben. Biz bu maçı alırız arkadaşlar dedim.
Very nice to meet you, Sparkles.
Ve zor oldu. Tekrar mı oynayalım? Yok. Bence Knockout. Knockout çok iyi arkadaşlar. En sevdiğim etkinlik arkadaşlar. Knockout. En sevdiğim mod Knockout arkadaşlar.
Great. Time for more humiliation.
Arkadaşlar bunlar bu arada bu harita şu anda eski harita. Ee, böyle iki bin yirmi iki bin on dokuz haritaları arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ın yeni çıkma halindeki e, şeydi haritalar. Mesela bu çimenler şu anda yok arkadaşlar.
Oh, oh.
E, harita yaparken Bull'u öldürmemiz lazım. Sadece Bull'la ben kaldım artık.
I'll color you
Evet arkadaşlar, öldürdük.
Soy el mejor.
Birin, bu arada Clancy'nin, ben Clancy'yi denedim. E, tabii ki oynayabiliyorum.
Far too
Çünkü tabletimde var arkadaşlar, tablet hesabımda. Clancy. Ultisi daha iyi. Ultim doldu. Devam edelim.
Oh, motion.
Zafer. Birinci oldu.
War is my canvas. Time to doodle.
Arkadaşlar. Başka bir karakter seçelim. Brock seçelim.
Oh yeah, turning up the boombox.
Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hıçkırık tuttu. Başlıyoruz arkadaşlar. Knockout. Brock'la girdik. Oo, Larry ile deri var.
It's time to level up.
Bu arada arkadaşlar Mandy, Mandy ile Piper ee, çok düşmanlar arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Mandy'nin ee,
Rocket Rain!
seslenci şey yapınca e, Piper'ın mermisi kafasından çok geçiyor.
High score!
Hatta eğiliyor Mandy.
You gotta be kidding. Oh, I was last.
Bu arada öldük. Benim arkadaşlar Mandy'yi almam. Oho diyebilirim arkadaşlar. Maç bitsin arkadaşlar, Mandy'ye bakalım. Kaç elmas?
Brock don't stop.
iki yüzlerin, iki yüzlerin üstünde ol, olursa arkadaşlar almam. Bu ara, bu arada sadece ben kaldım. Ve öleceğim.
For real? Don't do that.
Evet öldüm. Evet arkadaşlar.
Yenildik.
It's go time.
Her zaman her zamanki gibi. Şimdi Mandy'ye bakalım. Piper nerede? Piper arkadaşlar burada.
Come get it.
Mandy'ye bakalım. Mandy. Mandy de burada.
Lollipop drop.
Bakın arkadaşlar geçti. Hatta silah sıkıyor arkadaşlar. Diyor ki Mandy sevimli kostümüyle şeker dükkanında tüm gün tatlı e, alı, alıştırmalıkları satıyor. Ancak rolüne kendini o kadar kaptırmış ki hayallerindeki bu şeker krallığını yönetirken e, zalimleşebiliyor. Arkadaşlar burada e, şeker dükkanı diyor. Piper'a gidiyoruz arkadaşlar. Piper'da Piper'ın tek istediği şey köyün fırıncısı olup lezzetli turtalar ve kurabiyeler tat, tatlılar yapmak.
Oh, too bad.
Geçmişiyle ilgili soru sorulmasına hiç hoşlanmıyor. Evet arkadaşlar öyle düşünüyor. Mandy de yukarıdan geçti arkadaşlar e, mermisi.
Feeling like a jelly bean.
Ve arkadaşlar Mandy de tabii ki e, çok inatçı bir kız. O yüzden de Mandy de e, Piper'da e, arkadaşlar Mandy arkadaşlar Pembe, yani kısacası Mandy ile Piper e, çok düşman arkadaşlar. Mandy kıskanıyor. E, Piper turtalar olduğunu, e, şeker dükkanının olduğunu. O zaman devam edelim arkadaşlar. Bu kadar gizem yeter. Ben oyun videosu çekiyorum. Brawl Stars gizemlerini çekmiyorum arkadaşlar. Eğer bu arada arkadaşlar gizem, gizem Brawl Stars'ın gizemlerini öğrenmek istiyorsanız bilgi camiasına camiasına gidince arkadaşlar e, çok fazla gizemler gösteriyor.
Time to move to the boombox groove.
Bir sürü video var arkadaşlar Brawl Stars'la ilgili gizemler. O yendik. O üç bizden hiçbiri ölmedi. Colt zaten, Colt zaten ölmez. Ama bak ben ölmedim. Yo. Hiç kimse ölmedi. Devam edelim.
This is O P. Gotta get that loot.
sekiz kupa kazandık. beş yüzde X P.
Showtime.
En sevdiğim karakter o değil tabii ki de. El Primo değil. Ee, şu anlık Colette veya Edgar olsun. O biti biti yapacağım arkadaşlar. Yani bir kedi varmış. Bir kedi varmış. Ona kadar sayarmış. Ne altmış, on saymış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Colette çıktı arkadaşlar. O yüzden de Colette seçiyoruz. Burada Brock mu olsun? Yok. Brock olsun bence arkadaşlar. Aslında Jesse. Devam edelim o zaman arkadaşlar. Uf. Bu arada arkadaşlar ben benim Fang'im de var arkadaşlar bu arada. Tabii Fang almak kolay. Ben efsaneden çıkarmadım, çıkardım arkadaşlar. Bana tam e, bu oyuna başladığımdan e, altı tane arkadaşlar efsanevi star hediyesi çıktı arkadaşlar. Ya da şunu saymıyorum arkadaşlar bu arada. Hatta video çekmiştim. Ee, en sondaki yeni sezon geldiği için. Buradaki efsaneviyi sanmıyor, saymıyorum. Ee, hep taktikle yani. Arkadaşlar star hediyesine az önce gösteriyordum hatta. Buraya tıklayınca mesela efsanevi çıkıyor ama benim her zaman hep şans, şansım olmuyor. Sadece bir kere oluyor arkadaşlar. Biz o zaman Brock demişti. Jackie oynayalım. Barley oynayalım. Büyücü Barley. Onu da zaten Supercell I D gönderdim. Supercell I D'm olduğu için. Artık Supercell I D'm var arkadaşlar.
Another round.
Başladı. Arkadaşlar aslında büyücü Barley e, buradaki ultisini, normal vuruşunu yavaş atıyor. Ama normal Barley hemen atıyor arkadaşlar. Eski harita yine. Bu Brock eski Brock arkadaşlar ya. Onu öldürdüm.
Where will I put my
O Grom var. Çocuklardan sıkılan, çocuklardan nefret eden Grom var. O Grom ölmemiş. Güzel. Hala ölmedi. Ay Poco sadece sen kaldı. Poco. Öldürmen lazım. Ama öldüremezsin. Sen bence kaç. Grom'u öldüremezsin. Yok yok hayır öleceksin. Öleceksin. Öldün. Poco öldün. Poco öldün. Poco. Poco oradan kaçar mısın? Poco. Poco. Poco öldürmen lazım. Poco, Poco, Poco. Nasıl? yirmi beş canı varken nasıl öldürdü Grom'u? Bir savaşta Poco ya. dokuz kupa kadar aldık. beş yüz de X. bin altın. Clancy'yi açmak istiyorum ya. Daha beş yüz şey beş yüz kredi toplamam lazım. Görevlere bakalım bir. on beş düşman yok et. Soygun veya tek hesaplaşma modu. Bu Brawl Pass Plus'a, bu Brawl Pass'e özel. Ya Brawl Pass. Arkadaşlar ben Brawl Pass'i almıştım. Ama YouTube kanalım o zaman yoktu arkadaşlar. Ee, diyordu ki soygun on beş düşman yok et. Soygun oynayalım diyordu. Ya, bence tek hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Soygun çok uzun, sür-, uzun sürüyor. Ee, Nita'yı seçeceğim. Shelly'yi ya da
Let's go get him.
yükselteceğim. Shelly'yi seçtik arkadaşlar. Tek hesaplaşma. O zaman oynayalım.
Baş baş. Başladım. Shelly'yiz. İlk savaş. Ama Shelly olarak yeneceğiz arkadaşlar. Shelly de çok güçlü. Çok güçlü. Brawl Stars'ın en güçlü karakteri hatta bu arada. Diyebilirim. Ultimi çok yanlış zamanda kullandım. Adamı öldürdüm, sonra kullandım ultimi. Gus'ın burada. Gus zaten hayalet. Onun ultisini ben bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Ben Gus'la hiç oynamadım hayatımda. Ama denerim biraz. El Primo gittin, bay bay. sekiz bit beni öldürür gibi. sekiz bit beni öldürecek arkadaşlar galiba. Öldüremez. Dolama yapacağım Allah. Ultiyi kullandı. Ulti kullandıysa kötü. Hayır, ikinci oldum. Ay pardon, üçüncü oldum. Şi, e, arkadaşlar şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Bu arada bin kupa kazandık. Tam bin kupa. Ee, şimdi şunu yapalım. Süper Ender. Bunu yapalım. Bunu. Bunu. Süper Ender. Süper Ender çıkma işte ya. Destansı gizemli efsanevi çıkıyor. Süper Ender ve Ender çıkma. Ender. Ender. Ender.
Rare.
elli altın ne? Ben gidip elli altın ne yapacağım ben şimdi? Ne yapayım? Kendime beş yüz elmas mı alayım? Ne? Bir bakacağım bir dakika. Dükkan. Buraya bak. Arkadaşlar eski YouTuber'ların videolarını izliyorum. Eskiden otuz elmas on iki T L'ymiş arkadaşlar. seksen elmas e, yetmiş dokuz.
Ee, yüz yetmiş elmas, yüz doksan dokuz, e, üç yüz altmış elmas, üç yüz doksan dokuz, e, dokuz yüz elli elmas da yedi yüz doksan dokuz, iki bin, iki bin elmas da e, dokuz yüz elli, yani gördüğünüz gibi dokuz yüz elli altının, ay elmasın altında yazıyor arkadaşlar. O kadardı. İşte. Abi bu ne, ben bunu nasıl alayım mesela? dört Arkadaşlar ben biriktirdim, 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 biriktirdim. Ee, on altı bin kendim altın yaptım. Hiç para yatırmadım arkadaşlar. Benden üç yüz altmış elmas istiyor. dört bin, dört bin altı yüz seksen altın için. Bir daha oynayalım. Başladık arkadaşlar. Tabletimde bronzum. Arkadaşlar bu arada Emre kuzenim hesabını kaybetti. Opel hesabı vardı. Ve tam tamına iki bin sekiz yüz, e, iki bin para harcadı. Gerçek para arkadaşlar. Ve karakterleri de e, altmış iki tane karakteri vardı arkadaşlar. Draco vardı. Melody tabi vardı. E, Mortis tabii ki vardı. Shelly zaten var. Bütün karakterler var bildiğin arkadaşlar. Melody var. Bütün efsanevi karakterler vardı arkadaşlar. Spike vardı. Crow vardı. Sandy vardı. Ee, ondan sonra Amber vardı. Draco vardı. Bir sürü karakteri vardı. Bir de oyuna iki bin lira para yatırmıştı arkadaşlar. Bu arada dört, üç küp, küpümüz oldu. Aa, kazandım. Tekrar oynayacağım. Tekrar oynayınca arkadaşlar daha çok X P para veriyor bu arada. X P veriyor.
Hadi öldürdük Barley'i de. Barley'in restorantını e, ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Video yirmi iki dakika oldu. üç üç maç daha yapacağım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Çünkü gerçekten de fazla oldu. Siz e, sadece yirmi iki dakika izlemiş olursunuz. Ama arkadaşlar ben otuz sekiz dakikadır şu anda oynuyorum. Üçüncü oldum. Şimdi Nita.
Let's go.
Arkadaşlar yirmi dört kupa. Şimdi Nita oynayalım. Nita. Evet arkadaşlar. Nita ile başladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Orada adam var. O kim? Colt. Colt beni öldürdü. Dermişim. Gerçekten öldürür zannettim de. O o o. Frank zaten öldürdü beni arkadaşlar. Belliydi Frank çünkü gerçekten güçlü. Bir maç daha yapacağım arkadaşlar, bırakacağım.
Yanak.
Hayır, çıkacaktık.
Bir sefer arkadaşlar birinci olacağım. Ee, son maç olduğu için birinci olmaya çalışıyorum. Olacağım zaten. Ama yenilebilirim. Barley var. Arkadaşlar geçen e, maç oynadım. Brawl Stars maçı oynadım. Arkadaşlar bir rakibim vardı. Eee aslında bizim takımdaydı arkadaşlar. İsrailce yazıyor. Sonunda İsrail bayrağı var. Barley'di arkadaşlar. Şeyi. Bu arada Barley öldü. Evet. Birinci olacağım. Şu an ölürsem beşinci olurum. Şunu bir öldürelim. Aha orada Bo var. sekiz bit var. Hayır. İkinci oldu. on X P ne ya? Evet arkadaşlar, o zaman görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
This is so lame.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve hoşça kalın, mutlu kalın.